Çok üzgünüm. İçeri girebilir miyim? Merve babaannesinde. Engin desen ortada yok. Mine ve Esra da kendi dertlerinde. Gidecek başka kimsem yok. Sağ ol. Farkındayım. Çok saçmaladım. Esra'ya da kızma. Beni korumak için çıkıştı sana. İkimizin sinirleri de çok bozuk. Benimki daha bozuk.
Kafan da çalışmıyor.
Haklısın, çalışmıyor. Özür dilerim.
5 dakika. Bana 5 dakika daha müsaade etseydin şu an kocanın metresi kim biliyor olacaktın.
Hadi ya.
Tabii o kadar uyarmaya da çalıştım. Bir sürü kaş göz işaretleri falan yaptım ama nerede? Adam tam söylüyordu.
Çok özür dilerim.
Ama tamam ikide bir özür dileyip durma artık, olan oldu.
Tuvaletini kullanabilir miyim?
Kullan tabii canım. Çık yukarıda benim yatak odamdaki tuvaleti kullan.
Tamam. Ay vay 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 vay. Ne güzel evi var. Odası burası herhalde. Ha, burası herhalde. Vay vay vay. Ayakkabılara bak.
Dilek?
Buldum seni kül kedisi.
Hey hey hey!